İşte aslında deminki Tevbe suresi 24. ayeti okurken onunla kendisini herkes mukayese etse, ahireti dünyaya tercih ettiği vakit mutlaka gayret gösterecektir. Şöyle bir şekilde kendisini yenileyebilir. Her gün günde en azından hani Allah-u Teala tefekkürü de bir ibadet olarak belirtmiştir. Günde en azından bir defa olsa 5-10 dakika herkes şu anda Azrail gelip ruhumu kabz ediyor diye buna bazı alimler mülahazatul mevt diyorlar. Adım adım ölüm ve sonrasını takip etmek, düşünmek. Sonra beni kabre koyuyorlar. Münker nekir melekleri geliyor, sorgu sual soruyorlar. Kabir azabı ya da kabir mükafatı vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. El kabru ravdatun min riyadil cennet ev hufretun min huferin niran. Kabir dediğimiz yer ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Onu düşünüp kıyamet sonrası mahşere gitmek, dirilişle hesap vermek üzere, amel defterlerinin verilişi, sevap ve günahların tartılması, mizan, daha sonra da sırat. Sırattan geçerken karakollardan hesap verme, ya cennet veya cehennem, ya sırattan geçemeyecek, cehenneme düşecektir veyahut da cennete geçecektir. Bütün o merhalelerden geçerken ben dünyada olsaydım ne yapardım diye düşünür. Elbette diyecek, sevaplarımı daha da çok artıraydım, günahlardan daha çok uzaklaşmış olaydım. Bunu söyleyecek. Gözlerini açtığı vakit, ha elhamdülillah daha o imkanım vardır. Daha sevap çoğaltacak, günahlardan uzaklaşacak. Henüz daha imkanım vardır diyecek ve yeniden dünyaya gelmiş gibi hayatını devam ettirecektir. Gayretli olacaktır. Bir de şunu söyleyeyim. Bizler Allah'ın dinini her gün, günden güne öğrenimimizi fazlalaştıracağız. Sevaplarımızı çoğaltacağız. Onu başkasına da tebliğ edeceğiz. Yapmış olduğumuz tebliğde bir etki görürsek, yani karşıda bir tesir görürsek, bu bizim azmimizi artıracaktır. Sadece bizim yapmış olduğumuz işte bazı farz ibadetleri yerine getir, bazı haramlardan da kaçın diye yaşarsak, o zaman bizde de tembellik ve gevşeklik başlayacaktır. Demek ki azmimizi artırmak bu gibi çalışmalara bağlıdır.